Bugün gelinlerimiz görümce çatlatan yaptı. Görümceler acaba bu yemekleri tattığında çatlayacak mı? Çok merak ediyorum. Çatlayacaklar mı?
Çatlayacaklar.
Ha, güzel oldu mu?
Oldu.
Çok güzel yaptım ben.
Peki, hadi bakalım o zaman. Emel, o paralar ne?
Kazandım Fatih Bey.
Kazandığın paralar.
Evet.
Kaç para var orada?
elli bin T L.
elli bin T L.
Evet. elli bin T L de görümcemden.
Ha, görümcen aldı.
Evet.
Verdin görümcene.
Hak yemem ben. Veririm tabii ki.
Ay burada pek görmedim ben onu, bu görümcelere falan verildiğini de.
Ben veririm. Ben direkt.
Cemile'ye laf sok.
Ya Cemile Fatma Hanım'a ver, verir gibi oldu da sonra geri vazgeçti.
İstettirmem.
Değil mi?
İyi de yaptım. Çok da güzel yaptım.
Vermedi. Ama ilk getirdiğinde verdi.
Ellerime sağlık.
Hatta paraları elinde sürmedi.
Çok da güzel yaptım.
Sonra da <laughs> kızdı, vermedi Cemile. Vermedin değil mi?
Vermedim.
Peki Emel, şu ana kadar bu kazandığın elli bin lirayla ne yapacaksın?
Fatih Bey valla yani ilk başta oğluma yatırım yapmak istiyordum ama şimdi evimi yaptırmak istiyorum ya. Hani evime geçmek istiyorum.
Senin evinde banyo mu yok?
Aynen yaptırmak istiyorum. Bir de şey mutfak dolabı yaptım ama ilk başta o duvarı yaptırmam lazım. Çünkü yaptırdık çatlamış bayağı.
Duvar, banyo.
Hayır yok odanın şey duvarı.
Çatlak duvar. Ha. Aç da seyircilerimize.
Aynen yaptık biz bunu. Sonra tek küçük küçük depremler olunca tekrardan açıldı. Demek ki o baştan yıkılıp tekrardan yapılması gerekiyor.
Ama bu banyo mevzusuna takıldım. Nasıl duş alıyorsunuz? Nerede alıyorsunuz duşu?
Ya biz orada çok yaşamadım hani direkt deprem oldu zaten.
Evet. Ama çok yaşamadın da yaptın yani.
Ablam gile geçti.
Hiç banyo yapmadın.
Aynen <laughs> yaptım. Tabii ki de yaptık.
Ha.
Yani yok öyle yapmışlar baştan hani. Nasıl yapıp?
Emel'ciğim ablanın evinde devamlı mı oturacaksın yoksa kendin ayrı bir eve
İşte bu
Yok.
çıkacak mısın?
ayrı tutmuşlardı.
Kendi evim yapılınca geçeceğim evime.
Emel peki nerede duş aldın? Onu merak ettim şimdi görmüş.
Ya hani böyle küçük bir yer yapmışlar e, odanın içine orada yapıyorduk hani böyle küçük bir yer öyle yapmışlar.
Eskilerden su böyle leğenleri falan koyuyorlar, içine koyuyorlardı değil mi?
Aynen ay onun gibi bir şey.
Çok zor ya.
Evet.
Vallahi zor.
Evet.
Kış, yaz filan. Hadi yazın belki biraz daha idare edersin de.
Aynen yaz bir sıkıntı yok da kışın çok zor oluyor.
Buradan söyleyelim ki belki seni izleyen olursa Hassa'da Emel'in evi var. Yani orada bir iki tane e, güzel müteahhitler var. Antakya'da, Hatay, o taraf bölgelerde yaşayan insanlar da yardımseverler. Belki sana yardım ederler. Böyle bir Emel'in evine bir el atalım. Cemile'yi de attık nasıl olsa. Emel'e de bir atalım. Bir banyo istiyor kızcağız. Bir de mutfak dolapları istiyor.
Aynen bir de o duvarı yaptırmak istiyorum.
Duvar, duvar da yapılacak.
Ay, çok Fatih böyle dışarısı görünüyor böyle epey çatlamış boydan yani.
Hmm.
Depremden evet.
Depremden mi?
Evet.
Olur inşallah. Olur.
İnşallah.
Bakın İnşallah. Olmasın. Bir küçük çocuğu var. Allah göstermesin, hastalanmasın. Peki senin eşin inşaatlarda çalışıyor değil mi?
Evet.
Peki Emel, bu durumda sadece kocan çalışıyor. Sizin elinize ne geçiyor aylık? Bir şey baktın mı?
Ya şöyle e, kaynım da var engelli olduğu için e, hani zihinsel engelli onun da aylığı var. Kaynanamınki var. Hani bir şekilde evet evet biz beraber, evet biz beraber yaşıyoruz.
Siz beraber mi geçiriyorsunuz kaynanın? Ne kadar mesela toplam mesela?
Yani bir on bine yakın bir şey giriyor ya hani ama işte Ya, ya aynen.
Aylık. Üç kişi bir de çocuk bebek.
E, yok, e, dört beş kişiyiz biz bebekle beraber.
Duyuyorsunuz değil mi? Çok zor şartlar.
Tabii.
Nasıl oluyor peki? Yani nasıl geçim sağlayabiliyorsunuz?
Hani zorlanıyoruz ama yani şimdi ablamgile geçtik. Bir nebze daha şey oldu, rahatladı.
Emel'in anlattıklarından sonra ben de çok üzüldüm, çok duygulandım. Böyle bir devirde hani banyonun olmaması, duvarının olmaması, mutfağının olmaması çok üzücü bir durum. Gerçekten elimizden geldiğince yardımcı ve yanında olmamız gerekiyor. Bunu insanlık için yapmamız gerekiyor her şeyden önce. Ki onun için de yardımsever birinin çıkıp da ona yardımcı olacağına inanıyorum ben.
Zor şartlar bunlar. Yani sen şimdi e, geçen hafta da para kazandın değil mi buradan?
Evet.
Bu hafta da kazandın. Ve toplamda yüz on beş bin lira kazanmışsın.
Evet.
Şimdi bu durumda sen para, fazla para kazanmış oldun. Eşin kıskanır mı seni? Kıskanabilir mi?
Yok, <laughs> hiç öyle bir şeysi yok.
Memnun da oluyordur hatta.
Yani şey diyor, iyi yaptın falan diyor. Hani sana güveniyorum diyor.
Evet.
Ha, ondan daha fazla kazanıyorum ben. <laughs> Evet.
Şu anda öyle kazanıyorsun tabii ki. E işte bu işler böyle. İnşallah çok kazanırsın. Ne diyelim.
İnşallah kısmet bunlara. Kısmetten öte yolu yok.
Peki Cemile, sen bu hafta sonu ne yaptın? Bir yere gitmişsin.
Evet, psikoloğa gittim.
Psikoloğa gittin. Kime gittin? Alanur Hanım'a gittin.
Evet, evet.
Alanur Hoca'ya gittin. Geçenlerde de programa geldi.
Aynen öyle.
Senin için geldi biliyorsun o da. Alanur Hanım'a gittin. Ne yaptınız? Ne konuştunuz?
İşte bu şeyi nasıl atlatırız? Bu agresif, öfkeli tavırların karşısını nasıl alırız? Yani bunu nasıl dizginleyebiliriz?
Cuma'da çok öfkeliydin, acayiptin. Uçuyordun Cemile.
Of of.
Ayrıca şöyle bir durum var. Sen burada bir nedenle buradasın. Bu, burada hem kendine gelmek için bir de çocuklarına kavuşabilmen için, senin bir hayatın olabilmesi için yapıyoruz bu işi burada zaten.
Anlıyorum.
Yani hepiniz için geçerli ama sen bir özeldin. Bak şimdi geldi Emel orada bak ne diyor? Banyom yok diyor. Yani e, dönüş başka türlü sıkıntılarda. Çiğdem gelmiş şimdi başka, onun başka sıkıntıları var. Neler çektiğini nereden bileceğiz? Herkesin kendine göre bir evet. derdi var. Ama yani tavsiye ederim en önemli senin tek, sen zeki bir kadınsın. Tek problemin öfke kontrolün.
Öfke.
Sen böyle ara sıra Alanur Hanım'a git, hoca çok değerlidir. Teşekkür ederiz hocam bu arada ilgilendiğiniz için. Görüntü var mı sizde acaba Sayın Reji? Ha bakalım.
Merhaba.
Cemile, ben de seni bekliyordum. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. E, seans için geldim.
Bu evet, evet bu ilk seansımız.
Bu sinir.
Onun için hemen ben e, ceketini alayım, asalım. Ondan sonra da birlikte seans odamıza geçelim. Gel canım böyle bu tarafa.
Cemile, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, bugün bir seans yapacağız. İlk tanışmış olacağız. Bu bir tanışma seansı. Şimdi seansımıza başlayalım.
Olur.
Neleri değiştiririz, neleri e, sana e, istediğin şeyler nedir? Onları sorarak başlayacağım ben seansımıza.
Kendimi inşallah burada şey derim yani benim öfke kontrolüm var.
Biliyorum.
Öfke patlaması var. Bazen çok sessiz olabiliyorum. Ama karşımdaki beni bir şekilde çıldırtmayı başarıyor ve benim buna tahammülüm kalmıyor.
Bile diyorlar ki çok Cemile son zamanlarda sinirli oldu diyorlar.
Evet, şimdi biz Cemile ile seansımızı tamamladık. Çok güzel bir seans oldu diye düşünüyorum ben. Ee, bu seansları devam ettirmek istiyoruz zaten. Ee, Cemile bir yarışmada ister istemez kendisini göstermek istiyor, ister istemez bu ödülü kazanmak istiyor. Burada örnek alması gereken bir kişi var ve o onun e, sık sık yanında olan bir kişi. Ben e, burada Fatih Bey'i örnek alabileceğini düşünüyorum. Bu yarışmadan sonraki hayatında düzenleyebilmesi için bağırmadan, kızmadan, e, harekete dönüştürmeden öfkesini nasıl kontrol edebilir, ne yapabilir? Bunları bir doğru kişiye bakarak çözümleyecek diye düşünüyoruz ve seanslarımıza devam edeceğiz. Göreceğiz neleri değiştirebileceğimizi birlikte.
Hoca şimdi şey düşünmüş galiba, benim yıllar içindeki hayata dair tecrübelerimle dayanarak bunu söyledi galiba. Çünkü çok uzun zamandır tabii ki bir kontrol ederek, e bir de insanların gözü önündeyim ben. Yani ne olursa olsun ben kimseyle kavga etmedim dışarıda. Kimseyle böyle çok dalaşmadım, çok polemiğe girmedim. Girmek isteseler bile üstünden geçtim. Belki biliyorsunuzdur. Ona dayanarak söylemiş olabilir. Bence bu doğru bir şey. Yani sen de, sen de böyle yap diyor yani. Bak Cemile haklı da olabilirsin, haksız da olabilirsin. Ama kontrolünü mutlaka sağla.
Ala Nur Hanım'ın tavsiyelerine uymaya çalışacağım. Çünkü ben de gerçekten bu agresif e, tavırlarımdan gerçekten ben de çok artık sıkılmaya başladım. Çünkü bana zarar. Gerçi en çok da bana zarar veriyor.
Cemile yüz tane psikoloğa da gitse faydası olmaz. Cemile'nin yapısında, hamurunda var saldırmak.